Acaba bu nasıl biri çıkacak?
I need to leave this place and discover who I am. It means we won't see each other anymore. I won't be there to watch you play. But I'll be free. Do you agree to let me go?
Nereye gidiyorsun lan? Ben şimdi bunu bıraksam arka planım şenlenmeyecek. Otur lan oturduğun yerde. Şöyle iki dans et hatta bir keyfimiz yerine gelsin ha. Kostüm modu falan yok mu kardeşim sana? Sen kimsin? Ben sen umurunda değilsin ki sen benim. Sen arka planda bir tane kızsın. Ben de abi beni özgür bırakır mısın? <laughs> Köyüne dön robot.
Kitap okuyor mu?
İlk Adem olan Muhammed'le Allah insan olarak manevi Allah mevcudiyetini 6. güç olarak yarattığı ilk insanda Allah varlığı sabitleşmiştir. Tabii ki ilk Adem olan Muhammed, ilk peygamber olan Muhammed insanlar üretilmesi için ilk yaratık dişi nesil, kutsal yaratık olan Rahmet Ana'yı yaratmıştır Allah. Rahmet Ana'yı yaratınca Allah nefsi ve seksi birleşimi sağlamak üzere yaratılışında melek olan şeytanı görevlendirmiş Allah. Rahman'ı Allah rızası olan bir çiftleşmeyi sağlamıştır şeytan. Melek olarak diğer melekler gibi Allah'a ve emirlerine sadık kalmıştır. Gelecek seri kitaplarında Allah'a ne zaman asi olduğunu sebepleriyle açıklık getiren bilgiler yazacağım. Yapay zeka yazmış gibi.
Kadın ruhundan anlıyor mu?
O yüzden muhtemelen kitap tavsiyesinde çok şeyim yok. Ben hiçbir kitap tavsiyesinden bugüne kadar neredeyse hayır görmediğim için bana bugüne kadar tavsiye ettiği kitaplar iyi çıkmış bir tane insan var. Onunla da evlendim çocuklar. İşte romantizm. Kalp spamleyin.
Mu?
Acaba spor yapıyor mu? Severiz. Umarım eğlence anlayışı çok farklı değildir.
Yanına bir tane trambolin aldım. Denemek istiyorum. Merak ettim. Hiç bu kadar büyük bir tramboline zıplamamıştım.
Evet, çok güzel. Her şey çok güzel Enes abimin dünyasında.
Ha güzel ha güzel. Vallahi eğlendim şu anda. Ben de kendi villama geçersem mutlaka kendime bir trambolin alacağım.
Evet biliyorlar. Ya.
Güzelmiş baksana.
Hey. <laughs> Ay.
Ah ayağım ah ah ah.
Enes abi.
Dün Los Angeles'ta gezerken ayağımı vurmuştum. Bu kadar spor fazla.
Enes abi boynuma dola.
Yordu. Şaka şaka ben.
<laughs>
Psikolojiyle ilgileniyor mu acaba?
Arkadaşlar tercih döneminde lütfen çevrenizle, ailenizle, eğer ebeveyn olarak izliyorsanız tercih yapacak genç arkadaşla aranızı bozmayın, kavga etmeyin. Streslisiniz, herkes stresli. Stresin de sebebi inanın sizin taraftan değil. Beklediğinizden daha az puan almanız en büyük kaygı ve sıkıntı değil.
En büyük kaygı ve sıkıntı dünya ekonomisinin değişim sürecinde olması, dünya politikalarının değişim sürecinde olması.
Anlasın ya beni. Beyninin sol tarafını kullanıyor mu acaba?
Janissary on Camel. Bak bunlardan. Yok mu? Heh. Tamam. Bunlardan şundan şundan heh. Bundan arkadaşlar 10.000 tane çekeceğim ben şimdi oraya. Bundan 10.000 tane. 3 metreden desen 30.000 kilometre yapmıyor mu? Kaç bin yapıyor lan? 30.000 metre to km. Kaç yaptı? 30 kilometre. Al. Al. Liechtenstein boydan boya ne kadar? Ne kadar? 24.10. Gördünüz mü? Bir ülke böyle fethedilir. Tamam mı? Bir ülke böyle fethedilir. Ha benden öğrenin. Bugüne kadar Liechtenstein alınamadıysa başta benim gibi şanlı paşalar olmadığı için.